İstanbul'a taşındığım ilk yayın seçelim. İstanbul'a gideceğim ya. Taşındım, açtığım ilk yayında Reddit'in birincisini seçelim. iki yüz lirasını verelim. Sonra yeni ayınkini başlatalım. Orada tekrardan şöyle linki atayım. Kendi ürettiğiniz kanalla alakalı vesaire mimleri atıp siz de bu ödülü kazanmaya aday olabilirsiniz arkadaşlar. Buyurun. Buyurun. Taşınma yayını aç. Şeyi düşünüyorum ya. Bir mobil yayın açıp İstanbul'da gezmeceler falan. Bir bakacağız neyse onlara. İlk defa birisini çizdim. Ha, güzel olmuş, eline sağlık. Damlaya damlaya göl olur. <laughs> Düşünülmüş. Düşünülmüş. Bu ne bakalım.
Mevzu derin inan mevzu derin, altında kalma çocuk ezilirsin Bixi. Elinde kalanları at sen atmasan da hayat geri alacak Bixi. Aklına koyduğunu yap ya da sus, insanlar deli sanacak Bixi. Gemileri yak dönmek yasak batak, bu ihale sana kalacak Bixi. Alem sana bakacak ölsen yine dünya sana yanacak.
Güzel. <clears throat> Eline sağlık. Ev. Teşekkürler. Güzel. Mansur Yavaş, Somebody to Love. Gelişir.
Masaya çık kepini istersen.
Senkron tam olmamış sanki ya. <laughs> Biz çünkü bu müzik de genelde böyle daha tık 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 hızlı hızlı geçiyordu. Yine de eline sağlık. İktidar kötü bir karar verir. Hey, bir şey yap. Türk genci. Bu kararın almasından derin endişe duyuyoruz ve kaygılarımızı iletiyoruz. <laughs> Cevabını seçimde vereceğiz. <laughs> Güzel. Aa, bir AK Partili mi olduk? Paralel evrende aç olan yakışıklı Bixi. Abi, her zaman böyle değil miyiz be çöl? Allah! Kokain alıp para almak. Uyuşturucu ile dalga geçip parodi yapmak. Purple Jim resim istemiş de yapmaz mıyım? Bay Buğracı. Güzel. Ama böyle daha ya yani eline sağlık, vallahi güzel. Beğendim. Ama ben öyle bir şey istiyorum ki. Yani böyle gerçekten bakan aa gerçek mi bu falan desin. Güzel ama yine de olmuş. Eline koluna sağlık.
Elile. Çubukta yazan kodu göndersen de büro personeli olmam.
Başarmak için çok çalıştım, hep anlamalarını bekledim. Mücadelem bireysel değil, tüm halkımı ekledim.
Hmm, bunu dün görmüştük, evet.
Şöhretim kötü yayılsa da karnı tok herkesin. Onlar istediği kadar gürlesin, tek bildiğim kendimi. Bak bir de şimdi hey, adım her yerde. Wow, başardım anne. Bozamaz kimse. Yo, keyfimi hiç de yeah, modum yerinde. Kime ne söyle wow, uğraşır hepsi de benimle. Başardım demek ki boynuma geçirdim altını memekle. Kültürün tanımı örnekle verilir. Örnekler toplaşıp plana girişir. Duramam yeminle.
O ne, onu göremedim. Purplebixi yayında C H P milletvekili Özgür Özel alıyor. He. Aga saçı üçe vurdurduğumuz zaman. Oluyor bazen yayında milletvekillerimiz arıyorlar. Diyorlar rahatsız ettik ama diyorum estağfurullah, ne rahatsızlığı ya. Tabii ki arayın. Oluyor bazen.
Duramam yeminle.
<laughs> Burada, burada birine çok fena küfrediyordum bu arada.
Bozar mı sandın yazıları?
Post alıntıdır. Alıntı post yasak, silindi. Silindi. Bak bu yapmış. Bak bu becermiş bu işi. Anladın mı? Dıp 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 dıp. Ya şu fotoğraf nasıl bir fotoğraf? Böyle bir fotoğraf niye var? Nerede o? Bu. Bu, bu ne oğlum? <laughs> Niye böyle bir foto? Ben şop falan sandım. Bayağı gerçekmiş. Gerçekten böyle bir fotoğraf var. Cu cu cu. Babasına bıçak çeken cik cik biksi olur gibi. Allah kimseye ergenlik yaşatmasın, amin. Sorgulama dört. Bu ne abi? Tamam. Tamam, sorgulamıyoruz. Okey, tamam, sorgulamıyoruz. Osmanlı döneminde, dur bir dakika. Osmanlı döneminde hiç kadın cinayeti olmadığını biliyor muydunuz? <laughs> Birazdan olacak olan patlamayı güzel oturtamadıysan kapatırım videoyu bu arada. <clears throat> Söyleyeyim. Helal. Güzel, eline sağlık. <clears throat> Twitch Vadisi. Allah neler oluyor. Beni İskender Büyük yapmadıysan bittin. <clears throat> Twitch sası. Ne alaka? Dur bakayım, bir alaka vardır herhalde, bekliyoruz. Kral Eray amık. Eray geliyorum oğlum, İstanbul'a geliyorum Eray. Ben neredeyim amına koyduğum. <laughs> Eee? <laughs> Mansur Yavaş. Ha, biz konseyiz. Oldu. Tamam. Şimdi oldu. <laughs> Soyadım niye Akçay hiç anlamadım ama yani Bahadır Akçay. Hmm. Akbey olsa belki kurtarırdı.
Ve Khontkar. Kurgu olur gibi. Yapımcı Rekkitz T V Mete'nin kuyusu Jahrein. Aa yeter be sikerim gençlik kollarına gidiyorum ben demiş beni izlerken. Hayır olmaz. Twitter gündemine bakan bir kişi olur gibi insan gerçekten hayret ediyor. Açıklama geldi rahat. Çok tepkiliyim. <laughs> Bakalım Ak Gençlik zikir çekmiş mi? Kokain çekiyorlarmış. Çalıntı post atmayın diye kaç kere diyeceğiz. Hı? Bunu da sildim. Bir sağ saplarım bir sola. İyi günler Bahadır Kainat Paşa. Gündemden sonra aklıma gelen video.
Fakirlik bizim kaderimiz mi? Vallahi değil, billahi değil. Birileri eğer bize fakirlik adına bir şeyleri söylüyorsa yalan söylüyor.
Bu kim lan?
Bize fakirliği peygamber ahlakı olarak anlatan adamların hayatında bu fakirlik yok. En güzel arabaya onlar binsin.
İyi dedin dayı. Dırıp ince. Hayal ettim.
Memleket tahmin olunmayacak kadar bir karışıklık içinde ve ümitsizlik içindeydi. Muharebeyle, düşmandan kurtuluşun muntazam muharebeyle nihayet biteceği ihtimali hiç kimsenin zihninde yoktu.
Sapla. Canlı derste Bixi dersine girmiştir.
Yeter. Arka dörtlü. Dağıtacağım sizi. Dağıtacağım. Kes. Tamam, bugün ders yok. Otursun. Serbestsiniz. Çok kork biliyorsunuz ya. Anlatmama gerek yok sanırım. Çok biliyorsunuz. Serbestsiniz bugün. Hayır kızım. Hayır. Yok. Hayır kızım.
<laughs> Aynen.
Hayır, bakmıyorum. De- devam.
<laughs> Game. Wow. <laughs> Wow. Türkiye siyaseti PurpleBixi. Ya bitti. Bu, bu kadar mı? Lan yazık be size. Yazık. Hiç yeni bir şeyler yok. Bıraktım dolsun buralar. Gerisine baktık oğlum. Daha var. Gerisine baktık. Baktık gerisine, bakmadık mı? Bakayım. Baktık. Bakayım. Tek bir dakika kontrol edeceğim. Baktık. Bakmamışız. Bakmadık mı? Daha var mı? Tamam o zaman. Bakmadın abi. Yanlış hatırlayabiliriz arkadaşlar. Biz de insanız ya. Aa. Ülkücü Mansur Yavaş mı? C H P'li Mansur Yavaş mı? İkisini de tarafını seç. Yüce Mehdi'miz hakkında wiki olmayınca olaya el attık. Silinir ki. Wikipedia siliyor genelde bu, böyle, bu tarz başlıkları. Boşuna uğraşmayın yani şu an. İspanyol İç Savaşı nasıl başladı? <laughs> Güldüm. <clears throat> Mustafa Şentop Cumhurbaşkanı isterse Montreux'dan çıkabilir dedi. Ben korkmaya başladım demiş. Çıkamazlar. Ya her yapamadılar dediğimizi de bunları zorla yapıyor. Millet karşı çıkıyor. He he falan deyip tekmeleyip atıyor ama <laughs> hayırlısı. İnşallah çıkmazlar diyelim. Bixi yayında ne yapsın? Twitter gündemi, siyaset, oyun. Bu arada oyun olacak yakında yayınlarda. <clears throat> Yani şöyle muhtemelen iki iki buçuk saat siyaset, ondan sonrası oyun tarzında olacak. Yani oyun da şey bu arada, bizim biliyorsunuz bir yani yeni gelenler bilmiyordur, diğerleri biliyordur da bizim G T A sunucumuz açılıyor. Ee, ya inşallah bir on beş güne falan. Ya tabii ki kesin gün vermeyelim ama Nisan ayı içerisinde açılacak diyelim. Nisan ayı içerisinde açılacak G T A sunucusu. Tüm Rekkitz orada zaten. Belki başkaları da olur, bilemiyorum artık başvurulara göre. Orada Eşref Akbey'in Eşref Akbey'in ee, şeye düşmeden önceki hali, zombili ortama düşmeden önceki hali, Eşref Akbey nasıl buraya geldi, ne oldu, ne bitti, onları göreceğiz. Zımbalayacak. Eşref Akbey'in çocuğu olabilir miyim? Hayır, olamazsın. Hayır. Devlet her zaman on sekiz yaşındadır diye dolaşacağım ortada. Oley. Yakında sana R P geç diyeceğiz abi. Öyle olursa da banlanacaksın yani diyebilirsin. Ya da bir on gün falan time out yersin. Bu arada ee, neyse birazdan şey ederim onu. Biraz. Donate'ler niye düşmüyor? ByNoGame'de problem olabilir, düşer birazdan. R P geç, R P geç. Onu şey yapacağım, yasaklı sözcük yapacağım. Yazan on dakika falan time out diyecek. R P'den nefret etsem de senin için G T A'yı da sekeriz. Ya şeyi kaçırmayacağım, dengeyi kaçırmayacağım. İşte full R P yayını olmayacak, olmayacak mesela. Hani şu anki yaptığımız tarzda yayın da olacak. Ondan sonra R P olacak. İkisinin de ayrı kitleleri olacak muhtemelen. İkisini seven de insanlar olacak. Senin ilgini hangisi çekiyorsa sen onu izlersin. S. Devam. Yürüyüş Osman. Biz aynayız. O güzellikler size ait sultanım. Aa, bir F beş atın, bir aradaki şey falan gecikme falan belki düzelir. iki bin yirmi üç yap. Bu bir mesaj. Sevdiğin kişilere koca taşaklı dersin. Bixi için bunu demene gerek yoktur. Olur gibi. Eski, çok eski.
Ya vurma vurma. Vuracağım. Azıcık.
<laughs> Halkın adamı Muharrem İnce sokağın ortasında A K P'li vatandaşı pataküte dövüyor. Yuh be adam. Eline sağlık abi. Ben dolar isterse on beş olsun diyenlerin götü. T S K olur gibi. Çok izledik bugün bundan ya. Seçim günü neredeydin?
Onun için meydanlarda şunu anlatıyorum. Diyorum ki çağınızı iyi tanıyın. Yani önümüzdeki dört beş yıl içerisinde on beş yirmi yeni meslek çıkacak. Yani kendinizi e, öğretmenlik, doktorluk, polislik e, bunlarla sınırlandırmayın. Robot koordinatörlüğü diye bir meslek gelecek. Çözüm mimarlığı diye bir meslek gelecek. E, makina mühendisliği ile elektronik mühendisliğinin birleşimi olan mekatronik mühendisliği diye bir mühendislik gelecek. Şimdi belki de benim de bilmediğim, benim de tas- e, tasavvur edemediğim yeni yeni meslekler çıkacak.
Seçim gecesi e, gidip otele ka- e, kaybolmazdı. Onlar
Ama emeklileri daha rahat yaşatabilmek için gençleri daha iyi eğitmemiz lazım. Gençleri daha iyi eğitirsek onlar yaşlıları daha iyi bakabilirler.
Gitti girdi, biri kendisini söylesin. E, geçmişi kötü tabii. Yazık olsun o Muharrem Cevher. Yazık. Benim gelsin bulsun, böyle olmaz. Cumhurbaşkanlığı seçiminde niye kaçtı, gizlendi? Neredeydi?
Onu çalışır hale getireceğiz. Üçüncü kaynak. Meralarımız, denizlerimiz bomboş duruyor. Sanki biz nöbetçiyiz bu topraklarda. Sanki bu toprakların sahibi değiliz. Bomboş duruyor.
Tamamen bugün Muharrem İnce e, Cumhurbaşkanı adayını koyduğunda yine oylarına yine sahip çıkmadı. Ve vatandaşa yine sahip çıkmadı.
Lan oğlum lan Muharrem geç bunları. Seçim gecesi neredeydin onu acıklı.
Mi değil mi?
Bang.
Ben onu tercih etmezdim.
Hangisini istersin sen? Bir, bir şey oldum ben böyle kaldım.
Sence?
<laughs> Bu Barış da bir bana bir Eren'e, Allah Allah.
Neye güldüm acaba bu kadar ya? Uf. Eee, çok komik.
Dorime Interimo ada pare dorime Ameno ameno latire latiremo dorime.
Oo. Oo. Nasıl? Ayağım kaydı ama. İyi miyim? Okey.
İyisin iyi.
Ananın amı.
Köşeden, sol köşeden atla Sedat, bak çıkıntıdan.
Buradan bir şey olmadı.
Al al.
Ali abi oyun arkadaşlar. Bunu otuz yaş üstü çok iyi oynuyor. Çünkü Atari oyunu. Ee, kalk falan yani olay bu. Yeter.
Ee, otuz yaş üstleri başka şeyleri de iyi oynuyor, oynattırıyor. Serocum gelsin İstanbul'da öğretirim ben onları.
Abo! Abo!
Ama teşekkür ederim yedinci ayın için. Marketlerden isteseniz. Marketten istedik. Yok dedi.
Hemşireyim, bu sene mezun oldum. Mavi kartla gitmek istiyorum bu ülkeden. Ben gideyim efendim canım. Ne yapayım?
Aa, haberi aç diyor.
Aa yok. <laughs> Açacağım lan.
Ben paralelci bir orospu evladıyım. Benim bu yayınlandığım kanalın sahipleri yıllarca bu ülkenin en şerefli komutanlarını terör örgütü üyesi diye hapse attırdılar. Aa!
Biziz biz. Lan sen ne güzel Twitter atıyorsun öyle. Gel bakalım hadi gel.
Vay para para.
Su bardağım da burada.
Senin kadar omega bir adam gördüm.
Tamam ben yeter ki suyumu getir de öpeyim ya.
Öpme.
Öpeyim.
Öpme.
Öpeceğim.
Öpme yavşak git.
Ya.
<laughs> Aa, psikolojik şiddet.
That's it. Lovely.
Bir şey hakikaten eski evine göre daha temizsin.
Eski ev küçüktü. Burası da dağınık ama dağınık olduğu belli olmuyor.
Bu da küçük zaman. Ya bir dağ, dağınıklığın hepsini yatak odasına sığdırmışsın. Meğer sen ne çok şey sığdırmışsın sen yatak odana amına koyayım.
De...
Oysa herkes öldürür sevdiğini. Kulak verin bu dediklerime. Kimi bir bakışıyla yapar bunu.
Bu arada İzmir'deki son yayınımızda, ya bu yayında yüz elli bin takipçiye ulaşmışız. Teşekkür ederim. Daha iki ay önce yüz bin falan olmuştuk. yüz elli bin olmuşuz. İnşallah iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz gideriz böyle. Teşekkür ederim takip eden, bugüne kadar destek veren herkese. Ev.
Tümü için,
Bütümü için yani büyümeyi seçin. Ben bir tavuğum, ben bir tavuğum.
<laughs> Bu çakmak Allah'ın belası bir çakmak. Barış'a gittim. İlk oturdum böyle Eren'le falan selamünaleyküm aleyküm selam. Koydum ağzıma sigarayı, çakmağa bir çaktım, bak Allah kitap çarpsın böyle meşale gibi benden daha yükseğe gitti. Hani eğilerek yaksam surat, kaş, bıyık, yani hiçbir şey kalmayacak. Bir de söylemiyor da kimse kanka dikkat et bilmem ne bir şey diye. Değişik. bir bir buçuk milyon takipçili olanlar senden az izleniyor. Senin yüz elli bin takipçin var, yedi sekiz K nasıl oluyor bilmem, onlara sor.
Böyle çakmam ben anasını sikeyim ya.
Çok güzelsin yani. Düştüm gökyüzünden, gözleri kalkanlar hep senin yüzünden. Oo,
Arkadaşlar şu anda içinde bulunduğumuz çağın bazı zorlukları var. Evet, kabul ediyorum. Ama içimizdeki o cevheri çıkarırsak bir haftada orta çağ, on beş güne yeni çağ, yemin ediyorum bir aya kadar Fransız devrimine kadar götürürüz biz bu işi.
Arif Bey gitmeyin, <laughs> kalın bizimle. Nereden nereye? Crosspost yasak. İstanbul Sözleşmesi carçurt vardır teybin bir bildiği. Sedoman iki konsept art. Oha, AK Partilisin, komünistin, ülkücüsün yani. Ko, şey el, ülkücü el, komünist el, ampul adam ve ben. Vatandaşlara karşı Mansur Yavaş, meclistekilere karşı <laughs> Mansur Yavaş. Ha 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 ha. O gün bana o kadar fazla mesaj geldi ki ben fark ben sonradan fark ettim. Tamam mı? Böyle te- koydum telefonu, drink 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 drink, ulan diyorum ne oluyor yani, <laughs> nedir? Sonradan fark ettim dedim. Ha. Bakmayın, bakmazsanız görmezsiniz arkadaşlar. Onu da mı ben söyleyeyim? Bakmazsan görmezsin. <clears throat> Morardınız mı tweetlerini okuyorumdur. Hey hey <laughs> bu ne lan? <laughs> Tatlı. Ama TikTok'la beraber şunu öğrendim. Herkes dans etmeyi ne kadar çok seviyor. Ben dans edemem asla. Yani bu yapabildiğim bir şey değil.
Okay.
Bu özel bir gündü. Çok yani bu bambaşka bir şey. Bir, bu dans değil. İkincisi bu normal bir gün değildi. Bu olağanüstü olayların olduğu bir gündü yani. Bir sabah bir uyandık, Berat Albayrak istifa etmiş falan. Kimse inanamadı. <laughs>
Atışıdı aman. Olacak olacak neler olacak. Olacak olacak.
Purplebixi, Purple bir Bixi. Türkiye'de yaşayan Türkler, Almanya'dan gelen <laughs> Türkler. Güzel olmuş. Bakmazsanız görmezsiniz arkadaşlar. Teşekkür ederim. Seni Abdülhamit Han'ın yalnızlığına terk etmeyeceğiz. Eyvallah. Oğuzhan Elis abi bir katkımız olsun sana taşınma masrafına, iyi yayınlar demiş. Çok teşekkür ederim abi, eyvallah çok. <clears throat> Türk halkı et alıyor. <laughs> Ya salak. O Twitch'te siyaset yapmak için kocaman taşakların olması gerek dediler ama ne diyorsun sen? Ya sen, ya sen şimdi ekonomiyi embriyolar bozmadı mı diyorsun? T L hızla değer kaybeder. Panik, halkın çoğunluğu devletin. Kanka bu ne ya? Allah bari şunu şuraya yazaydın yani. Azıcık bir iki dakika bir tuşa basaydın da alt alta yazaydın. Yabancı biri videosunda Turkey demiştir yorumlar. Gerçekten böyle ve ben çok utanıyorum bu durumdan ya. Çok kötü. Bu kadar şey olmamak lazım ya. Hani aa, her şey çok kötü. Türk demiş beyler, oha dünyada Türklerden haberleri var arkadaşlar. Ha, bakın Türkiye dedi. Türk bayrağı gözüktü arkadaşlar. Oyunda Türk var. Aa! Bence yapmasak daha iyi. Geçtim bunları. Kaliteli eğitim, huzurlu yaşam, ucuz fiyatlar, Avrupa'daki gençler. Ne kadar çalışırsa çalışsın beş yüz dolardan yüksek ücret alamayacak olan kafası gereksiz akademik bilgilerle doldurulmuş mutsuz Türk genci. Pet şişe kazanmıştır.
You already know who it is. It's your boy.
Padişah yine vergi getirmiş. Yürüyün payitahta ayaklanıyoruz. on beşinci yüzyıl. Vardır devletin bir bildiği yirminci yüzyıl. Bunu hem biliyoruz hem yasak diyoruz lan cross post. Üniversite öğrencilerine müdahale et, kadınlara müdahale et, emekçilere müdahale et, açık açık terör örgütü bayrağı sallayan herifleri otur ve izle. Gerçekten o gün çok garipti ya. Ben dedim ki hani herhalde müdahale edecekler. Bayağı etmediler yani. APO sloganları atıldı, P K K bayrakları açıldı, APO bayrakları açıldı.
Değişik. Semt Drip Müslim Power.
We can take it! We're your family! Uh, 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 what are you doing? Well, I'm avoiding the blast.
Ne zaman oldu? Nevruz'da. Onları bulup engellemeliyim. İstanbul Sözleşmesi'nin iptal edilmesine mi üzüleyim? Bakkal devreder gibi Merkez Bankası Başkanı değiştirmesine mi üzüleyim bilmiyorum. Bir kişi bir kararnameyle istediğini yapıyor. Geri kalanlar tasasını çekiyor.
Kalk git koynumdan olan olan, kalk git koynumdan olan olan, şafak atışıdır aman, şafak atışıdır aman. Olacak olacak neler olacak, olacak olacak neler olacak. Şu Niğde'nin kızları evde kalacak.